Herkese merhaba arkadaşlar. Ajan Bafra'nın tanıtımı, yani Harbor'un tanıtım videosu geldi. Gelin beraber inceleyelim. Riot bir animasyon işini yapıyor ya. Her ay sonu 1450 VP çekilişi yapıyoruz. Buna katılmak için videoya yorum yapman, videoyu beğenmen ve abone olman yeterli. Çekilişi kaçırmamak için Discord kanalımıza uğramayı unutma. Bu ilk baştaki çatışma ses kaydındaki çatışmanın şeyine benziyor. Yani bir ajan için bir pusu kuruluyordu. Büyük ihtimal olduğunu düşünüyorum.
Sola dönün. Lastik hasarı yeniden hesaplanıyor. Uyarı.
Planlar değişti.
Bu bileklik tahmin ettiğimiz gibi Astra'nın kolundaki malzemeden yapılıyor gibi duruyor sarı olması sebebiyle. Ve Killjoy'un taretini nasıl seçiyorsa bilekliğinden büyük ihtimalle suyu bu bileklik sayesinde kontrol ediyor.
Planlar değişti.
Bu da yeteneklerinden birisi suyla duvar oluşturmaydı. Daha önceden sızıntısı yapılmıştı. Benim merak ettiğim şey az önceki gibi keskin bir dönüşte duvarı oluşturabiliyor mu? Phoenix de duvarına bir falso verebiliyor ancak bu kadar keskin değil. Benim merak ettiğim Ajan Bafra yani Harbor bu kadar keskin bir duvar oluşturabilecek mi? Bir diğeri Phoenix'in duvarı açılarak gidiyordu mesela. Bafra'nın duvarı da açılarak mı gidecek yoksa önce çizgiyi oluşturup daha sonra mı açılacak ya da Viper gibi sonradan mi açılabilecek? En çok merak ettiğim bu. Ancak ben daha çok Phoenix'in duvarına benzetiyorum. Yani kullandığımız anda falsosunu verip duvar açılacaktır.
Elveda.
Yakışıklı yapmışlar ya. Ghost'umuzu da gördük.
Hasar tespit edildi. Yeniden hesap.
Uzun bir gün oluyor. Ya da
Burada geçmişe dönüyor. Büyük ihtimal nasıl bulduğunu göstermek için.
birkaç ay diyelim.
Phantom kullanıyorlar.
Yadigar burada.
Yadigar olarak adlandırması çok iyi ya.
Hiç böyle bir şey görmemiştim. Bu işi yaparken çok sayıda antik şey bulmuştuk. Ama bu seferki farklıydı. Ve o da farkındaydı.
Üzgünüm Varun. Ama o bana lazım. Yadigarı bana ver. Sonra komutanın ayak işlerine koşturmaya devam edebilirsin. Bir daha söylemeyeceğim.
Bu da bir önceki görselde gördüğümüz zamandı. Valorant'ın paylaştığında su duvarı mermi geçirmiyor gibi gözüküyor. Bildiğiniz gibi Phoenix'in veya Viper'ın duvarları mermi geçirebiliyor. Yani görünmezsek de vurabiliriz. Sadece flashlardan etkilenmiyoruz. Burada Aslan ultisi dünya ikiye böldüğünde bir mermi geçişi sağlamıyor. Ancak eğer Bafra'nın bu özelliği duvarından hiç mermi geçirmiyorsa, yani arkasındakine az hasar vermek değil hiç geçirmiyorsa, Bafra gerçekten de bir güçlü bir kontrol uzmanı olabilir oyunda. Çünkü oyunun kaderini çok şekilde değiştirebilir. Özellikle kaçışlarda bunu kullanırsa çok avantajı sağlayabilir. Örneğin Sage nasıl duvarına atıp kaçıyorsa Bafra da bu şekilde kullanabilir.
Hay senin! Ajan Batra firar etti. Bulun şu herifi!
Artık Realm yadigarların değil, benim peşimde.
Burada merak ettiğim şey, Jett gibi smoke mu atıp da balonun içerisine girdi yoksa ultisi mi kendisini mermilerden korudu? Özellikle bunu merak ediyorum. Bildiğiniz gibi önceden bir sızıntı yapıldı. Daha sonra bu sızıntının sahte olduğu söylendi. Ancak şu anki görseller ve videolar o sızıntının gerçek olduğunu doğruluyor. Yani ortalık biraz karışmış durumda. Bence bunu smoke gibi atıp o alanı kapatıp daha sonra da mermi geçirmez hale getiriyor olabilir. Yani buradaki hali kendisine smoke atmış olabilir.
Neyse ki durum kontrolüm altında.
Ne dakiksin.
Evet, sen de ne hafifsin.
Biraz skinli Vandal kullansaydılar ya daha güzel olurdu. Brimstone çok çirkin olmuş. Şaka şaka, çok yakışıklı olmuş lan. Valorant bu işi biliyor.
Valorant'a hoş geldin.
Valorant.
Şeref.
Yakında zaten karakterin tam olarak oyuna gelecek. O zaman daha detaylı incelemesini yapacağız. Ancak görünüşe göre gerçekten güçlü bir kontrol uzmanı yolda.